Evet, bugün konumuz boyun ağrılarıyla ilgili.
Ne yaptık seyircilerimize?
Boyun ağrılarıyla ilgili neler yapabileceğiz onu başlayacağız. Şimdi önce şu benim duruşum şu şekilde bakın. Bu kafatasım, şu boyun bölgem, bu kalçalarım, bu sırtım, belim bu şekilde. Biz şimdi boynun şurasıyla konuşacağız. Boynumuzun kollarımıza doğru vuran ağrılarımız şu sinirlerden gelir. Bak şu sinirlerden çıkar. Buradan sinirlerden şöyle bir tutun.
Tutuyorum. Biz de tesadüfen ikimiz de bugün pembe giymişiz. Evet, <laughs> hayır, vallahi anlaşmalı değil.
Bakınız şimdi şuradan sinirleri görüyoruz. Bakın iki tarafta da sinirlerimiz var. Biri yansıma yaptı, güzel gösteremedik. Evet, kollarımıza nasıl gidiyor boynumuzdan çıkan sinirlerimiz gördük değil mi? Bakın kasların arasından, bakın kasların arasından böyle. Şurada daha da güzel gösterelim. Bir daha gösterelim abi. Çok teşekkür ederim. Kalçayı göstermeyelim, yukarıyı gösterelim. Bakın buradan kollarımıza doğru ağrılarımız nasıl gittiğini gösteriyor. Yani boyunda olan bir problem, boyunda olan bir fıtık, boyunda olan bir sıkıntı kollarımıza nasıl yansıyor? Gördüğünüz gibi bu sinirler vasıtasıyla yansıyor. Peki biz şimdi ne gösteriyoruz? Buradaki sinirlerimiz kollarımıza doğru gidiyor. Bir de burada bir kırmızı giden bir şey daha var. Bu ne? Bu da başımıza giden kan damarımız. Bu kan damarımız aynı zamanda kulağımıza da gidiyor. Bu kan damarımız aynı zamanda beynimize kan götürüyor. Eğer sizin boynunuzda fıtığımsı ya da boynunuzda kireçlenme varsa sizin zaman zaman başınızda dönmeler olur. Sizin zaman zaman kulağınızda çınlamalar olur. Sizin zaman zaman hareket esnasında böyle yaptığınızda başınızda dönme, kulağınızda çınlama, kolunuzda uyuşmalar olur. Peki bunların hepsini önlemenin çaresi ne? Şimdi anlatacağımız, söyleyeceğimizleri yaparsanız bunlarda kesin ve kesin rahatlamalar olur. Peki boyun fıtığı, boyun fıtığı diyoruz. O ne? Onu izah edelim şimdi. Bakınız gördüğünüz gibi burada kemiklerimiz var. Bir de sarı oluşumlar var. Gördünüz mü böyle açık sarı oluşumlar? Çok güzel gösteriyor kameramız şu anda.
Evet, görünüyor.
Bunların şurada bunu büyütülmüş şeklinde göstereceğim.
Bunlar ne peki bu aralardakiler?
Bunlar disk diyoruz. Bakın şimdi şöyle gösteriyorum.
Diskler.
Bu da büyütülmüş iki kemikte göstereceğim şimdi. Bakın normal bir kemiklerimiz böyle. Bunlar disk. Yüce Rabbim kemikler birbirine sürtmesin diye, arada amortisör görevi görsün diye böyle sarı oluşumlar yapmış. Yani bunları.
Sünger gibi yani.
Bunlar ne yapıyor? Bu sinirlerin sıkışmasına mani oluyor ve rahat bir şekilde duruyor. Bakın sinir ne kadar geniş bir delikten çıkıyor. Gördünüz mü? Çok rahat çıkıyor bakınız. Bu belde de böyledir, boyunda da böyledir, her tarafta böyledir. Tamam. Şimdi bu sinire herhangi bir baskı Nasıl oluşuyor? Bu disk bazen kayıyor. Burada gördüğünüz gibi geliyor, bakın siniri nasıl sıkıştırmış. Gördünüz mü? Bak sinir sıkışık vaziyette. Ne olmuş? Bu demin sarı disk. Yani şurada gördüğümüz o sarı disk. Böyle mukayeseli yan yana koyuyorum şimdi. Çok güzel gösterdi kameraman kardeşime, teşekkür ediyorum. Bakın bu ne kadar açık. Bakın bu sıkışık vaziyette. Böyle olduğu zaman sizin elinize uyuşma geliyor. Böyle olduğu zaman sizin boynunuzda ağrı oluyor. Böyle olduğu zaman kulağınızda çınlama oluyor. Böyle olduğu zaman başınızda dönmeler oluyor.
Evet, şu kitap okurken değil mi boynumuzu eğdiğimiz zaman?
Ha, aynen öyle. Belli bir hareketler de oluyor. Peki ne yapacağız? Çözüm ne? Şimdi ben şurada kardeşlerime bir şey yapmışım bakın. Ne yapmışım? Bir tanesini böyle çekmişim. Öbürünü de boyundan asılmışım, yukarı doğru çekmişim. Biz şimdi bunların boyunlarına traksiyon dediğimiz bir işlem uyguladık. Ama bunu yapmadan önce biraz burada jimnastik yaptırdık. Boyun hareketleri yaptırdık. Buradaki boyun kaslarını gevşettik. Boyun kaslarımız gevşedikten sonra, yani şuradaki kaslarımız gevşedikten sonra, bu kaslar gevşedikten sonra bu çektirme işlemlerini yapıyoruz. Peki boynumuza belirli hareketler de var. Biraz sonra bir seyircimizi buraya yatırıp o hareketi de göstereceğiz. Nasıl yapıldığını ve boyun fıtığını nasıl rahatladığımızı göstereceğiz. Şimdi biz bu kardeşlerimizin boynunu, bakın burada ne yapıyordu? Sinir sıkışık vaziyetteydi. Biz çekip de bunu böyle yerine doğru kaydırabildiğimiz zaman, ki çoğu kez oluyor. Bakın sinir nasıl rahatladı. Kanal nasıl rahatladı. Bakın görüyor musunuz? Sinir çok rahat bir şekilde kocaman delikten çıkmaya başladı.
Yani sinir sıkışması ayrı, boyun düzleşmesi ayrı mı?
Boyun düzleşmesiyle sinir sıkışması ayrı şeyler ama bunlar birbirinin devamı oluyor. Bir daha gösteriyorum bu bölümü. Bakın burada sinir ne kadar sıkışık. Çok sıkışık vaziyette. Biz bu kardeşlerimizde olduğu gibi boyuna çekme, size evde biraz sonra göstereceğimiz yapacağınız işlemler sonucunda bu boynundaki bunu bu şekilde getiriyoruz. Bakın kanal nasıl rahatladı. Biz bunu nasıl olacağını size öğreteceğiz şimdi. Bakın kanal nasıl genişledi, sinir nasıl rahatladı. İşte sen sağ, ben selamet, bu işte rahatlama oldu. Peki bunun için neler yapmamız gerektiğini biraz sonra burada göstereceğiz. Size evde neler yapılacak, nasıl yapılacak göstereceğiz. Bakın gördüğünüz biz bu kardeşlerimizi böyle çektik. Boynundan rahatlatmak için çektik. Boynunu kısmen de olsa bunları bu şekilde rahatlatıyoruz. Peki bunun için nasıl hareketler yapması lazımdı? Evet, şu ağırlığı da kaldırın. Kaldır onu. Ha.
Evet, reklam arasında astık. Bir soralım, rahatlamış mı boynu?
Evet. Gel bakalım şöyle öne doğru gel. Öne doğru gel. Gel öne doğru. Biraz daha öne doğru gel. Evet. Tamam.
Nasıl boynunuz rahatladı mı?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Şimdi deminkine göre birazcık rahatlamıştır. Doğrudur. Şimdi kendiniz ne yapacaksınız boynunuzda? Biraz sonra size burada bir lapamız var. Mercimek lapası. Mercimek mükemmel bir gıda. Aynı zamanda da boynumuzda da kullanıyoruz. Nasıl olacağını size burada göstereceğiz. Mercimek lapasını yapacaksınız mesela. Boynunuzun bu bölgesine saracaksınız. Güzelce orası ısındıktan sonra, rahatladıktan sonra size göstereceğimiz boyun hareketleri var. Nasıl boyun hareketleri? İyice başımızı öne doğru eğeceğiz.
Eğelim.
Ondan sonra iyice geriye doğru vereceğiz. İyice. Ondan sonra böyle duracağız. Sağa doğru çevireceğiz. İyice sola doğru çevireceğiz. İyice bunları en az 10'ar kere yapacağız. O boynumuzun rahatladığını hissedin. Ondan sonra omuzlarımızı kaldırıp indireceğiz. Şöyle şöyle. Çok güzel ablam. Evet. Böyle böyle. Tersine yapacağız. Çok güzel. Ondan sonra mesela siz evde kendiniz ne yapacaksınız onu gösteriyorum. Şuralarınıza masaj yapacaksınız. Bakın ben gösteriyorum. Şu kameraya gösteriyorum. Bakın buralarımıza böyle böyle oturduğumuz yerde masajlar yapacağız. Ama önce jimnastik yaptık. Boynumuzu rahatlattık. Bunu güzelce böyle masajlar yaptık. Gördünüz mü? Bu kaslarımızın iyice buralarında kuluç olanlar, bakın onlar da bu şekilde iyice boynunu gevşettikten sonra kendi başınıza bu işi yapamayacaksınız. Şöyle yan dönün, yan dönün. Sakın bunu, otur ablam şöyle. Heh, otur gene. Sakın bunu bilmeyen birisine de yaptırtmayın. Sert ani harekette yaptırtmayın. İyice boynunuz yumuşadıktan sonra şu ensenizin bir eliniz ensesini bir elinizde çenesinin altından tutup, tabii ki doktor yapacak ama evde de siz çok basit bir şekilde yapabilirsiniz.
Bunu doktora yaptırmak lazım değil mi? Tabii bu.
Çok basit bir şekilde. Çok ani çekmemek kaydıyla. Bakın şöyle boynunu hafif, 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 çok hafifçe, çok hafifçe böyle çekip bırakma hareketler yapacaksınız.
Ay bayağı çekildi. Uzuyor.
Ani sert değil, ani sert değil. Sadece hafifçe yapacaksınız. Bunu kendi nasıl yapabilecek? Bak şöyle yapalım. Şöyle boynunu şöyle yap, kendini şöyle esnet. Aynen öyle. Heh. Çok fazla değil, böyle esnet. Heh. Şimdi bir de ön taraf, bu ön taraftan esnettik. Arkadan nasıl esneteceksin? Bir sağa doğru çektir böyle kendini. Heh. Bir sola doğru çektir böyle kendini.
Ama yani
Yani bakın böyle böyle esnetiyoruz. İyice hareketlerle esnetiyoruz. Bakın böyle ve böyle. Evet. Ondan sonra ne yaptık?
ama senin çektiğin kadar esnemedi. İnsan kendi çekince olmuyor.
Esnemez tabii. Kendine çok fazla yapamazsın ama hafiften yaparsın. Bakın şöyle. Bu elinizi aşağı doğru ittiriyorsunuz, bu elinizi yukarı doğru.
Evet. Ondan sonra enseden ne yapıyorsunuz? Böyle öne doğru çekiyorsunuz. Böyle çekiyorsunuz. Burada işin püf noktası ne? Çok acil acıtan, çok sıkıntı veren o hareketi az yapınız, yapmayınız o hareketi. Bir daha söylüyorum. Böyle yaptınız, uf bir ağrı girdi. Onu yapmayınız fazla. Hafif hafif deneyiniz onu. Hafif hafif rahatladıktan sonra o hareketi yapmaya başlayınız. Acının üstüne gideceğim, olsun olsun gene yapacağım demeyiniz. Bir daha söylüyorum.
Peki boynumuz tutulduğu zaman ama o farklı.
Boynunuz tutulduğunuzda da bu hareketleri yapabilirsiniz. Boynunuzun tutulmasına da bu hareketler çok farklıdır. Zaten boynunuz genelde şuralarından tutulur. Bakın şuralardaki kaslardan. Şuralardaki kaslardan. Yani ben kendimle göstereyim. Şu kaslarımız tutulur. Bakın şu kasımız. Şu kasımız. Bunu iskelet üstünde de gösterelim. Bakın şu kas. Gördünüz mü? Bu kas. Genelde bu kas tutulur. O kadınların hani birçok doktor deyimiyle fibromiyalji, halk arasında kulunç denilen olay da bu kasta olur genelde. Üçgen şeklinde şurada oluşan bir kasımızdır buna. Görüyor musunuz? Sağda ve solda iki tarafı da alan bu kasın tutulmasında, sertleşmesinde bizim fibromiyalji dediğimiz halk arasında kulunç denilen olay olur. Bu nedir? Bu kasa az kan gelir. Bu kas kasılır. Kasıldığı için altında bulunan sinirleri sıkıştırır. İkisini yan yana göstereceğim şimdi. Heh, tut ablam. Gördünüz mü? Bakın buradaki bu sinirler de sıkıştığı için sizin buralarınızda ağrılar oluşur, sertleşmeler oluşur. Çözümü nedir? Çözümü nedir?
Yastık mı?
Çözümü nedir? Buraya sıcak uygulamadır. Demin gösterdiğim jimnastik hareketlerini yapmaktır. Biraz sonra göstereceğimiz mercimek lapası yapmaktır. Ondan sonra bakın bu şekilde esnetme hareketleridir. Ben böyle arkamı dönüp göstereyim, bakın böyle.
Aman iyi ki ben de göstermiyor. Boynumu kopartır değil mi? Ha?
Bak ben hocama güveniyorum, benim boynumda gösterebilir.
<laughs>
Evet. Bu hareketleri güzelce yaptığınız zaman bir rahatlama olacak, bir ferahlama olacak. Şu seyircimize bir mikrofon bir şey soruyor, bir sorsun bakalım.
Buyurun ben vereyim size sorun.
Hocam iyi günler. Halk arasında boyunumuz küt o tarafa, küt bu tarafa yapanlar var.
Bravo, çok güzel soru.
Onu doğru mu yanlış mı olduğunu.
Aman ne olur onu yapmayın. Aman ne olur onu yapmayın. Çünkü onu yaptığınızda ne oluyor biliyor musunuz? <clears throat> Bunu ellerine de yaparlar hani böyle çıt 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 diye. Bir de boyunda böyle yapar, duru duru trok. Duru duru trok.
Ha, evet. <laughs> Çok korkunç.
Çok zararlı, çok tehlikeli, çok sıkıntılı. Neden?
Ha, alışmışım, evet.
Aniden boyuna böyle yaptığı için boynun arasındaki disklerin arasında küçücük küçücük havacıklar vardır. O havacıklar bir yerden bir yere giderken o tırk tırk sesleri çıkarırlar. Ama bunu yaparken burada da kemikler birbirine vurduğu için orada gözle görülmeyen, mikroskopla gerilen minicik travmalar, yani çarpmalar, vurmalar oluşur. İstikbalde o boyunda kireçlenmeler olur. İstikbalde o boyunda bozulmalar olur.
Parmak kütletmesi gibi.
O yüzden hem parmak kütletmesini hem boyundaki böyle kütletmeleri sakın sakın yapmayacaksınız. Boyunla ilgili tedavilerimize, hemoroidle ilgili tedavilerimize, varisle ilgili tedavilerimize az sonra devam ediyoruz. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz.